Suyunuzu tüketirken eğer bir koku hissederseniz bunun sebebi damacana pompanız olabilir. Ortam havasında bulunan toz partikülleri pompa körüğünün iç yüzeylerine yapışarak zamanla birikir ve körükte koku oluşumuna neden olur. Bu körükten damacananın içine pompalanan basınçlı hava, damacanadaki suda koku ve tat şikayetinin oluşmasına neden olur. Pompanızı birkaç adımda kolayca kontrol edebilirsiniz. İşte yapmanız gerekenler. bir. Pompanızı damacanadan söküp borusunu pompadan ayırınız. iki. Pompayı gösterildiği gibi tutunuz ve yüzünüze doğru pompalayarak gelen havayı koklayınız. üç. Eğer pompadan gelen hava kötü kokuyorsa temizlemeye çalışmadan pompanızı yenileyiniz. Pompanızın körük kısmının iç yüzeylerini ideal şartlarda temizlemek mümkün olmadığından en geç altı ayda bir pompanızı yenilemenizi ve yeni pompa alırken de plastik kokusu salgılamadığını kontrol etmenizi öneriyoruz.